Afiyet olsun. Teşekkürler. Günaydın Hanife. Günaydın. Günaydın Meltem. Ne oldu böyle mumya gibi oturup kalmışsın? Nazara mı geldin, mezara mı? Anlat bakayım. Bana hiçbir şey olmaz alacığım, sen merak etme. Hmm. Tabii, sekiz canın gitse bir tanesi kalır senin. Ne olacak ki sana? Hmm. Bak bunlar hep duştan. Olur olmadık yani. Olur olmadık zamanda duş alırsan böyle olursun. Su israfı yani Allah seni çarptı. Bunun başka bir açıklaması olamaz. Küresel ısınmayı etkiledin sen çünkü. Günaydın. Günaydın. Günaydın Bora Bey. Meltem, nasıl oldun? Ay görüyorsun işte halimi. Kıpırdayamıyorum bile. İyi, iyi. Cık. Hadi. Kıpırdadı. <laughs> Adacığım bir isteğin var mı diyordun? Şu suyu uzatır mısın Uzatırım. Uzatmaz mıyım? Meltemciğim, ne yapsak? Bir hastaneye mi gidecek ya da doktora eve çağıralım? Ee, yok artık. Olmadı, yeni boyun takalım. Ada. Dinlensin geçer Bora Bey. Biraz sus. Aslında Ada doğru söylüyor. Hiç gerek yok böyle şeylere. Ben birkaç gün kendimi yormayayım, toparlarım. Ee, evet, evet, evet. Meltem, Meltemciğim bak bir bana. Ee, sen, Meltem dinlen. Ben seni bu şekilde çalıştıramam. Aa, sen dinleniyorsun, ben senin işlerini yapıyorum. Ben de ben hallettim senin işlerini. Ay ben böyle mazeretlerle ilk günlerden işe gelmemazlık yapamam. Ah! Yok Meltem, tamam. Hayır. Bak önce sağlık tamam mı? Sen evde kal dinlenmene bak. İyileşmene bak. Eğer bir ihtiyacın olursa beni ara tamam mı? Beni de arayabilirsin. Teşekkür ederim. Düşünmen yeter. Beni ara. Ada, senin işin gücün yok mu? O zaman ben çıkayım. iş beklemez. Hadi. Bir bahçeye bakayım. Hava nasıl? Meltemciğim ben de çıkıyorum. Eğer bir ihtiyacın olursa ara tamam mı? Enişte. Eniştem ha. kolay gelsin. Sağ ol. Eniştemin çiftliği. <laughs> Değil mi kız? <laughs> Tabii. Enişte. Ha gülüm. Ben senden bir şey isteyeceğim. Hani siz dün Tuğçe Hanım'la şeye gittiniz ya. Ferfojeciye gittiniz ya siz. O konu hakkında konuşmak istemiyorum. Kişisel tarihimin en karanlık, en derin sayfalarına gömdüm ben o olayı. İşte senin öyle... Ay, neyse, neyse takılmayacağım. Şimdi buna konumuz bu değil. İşte yardımına ihtiyacım var. Yine Nergis'imin üstüne gül mü koklatacaksın sen bana? Ay yok, yok eniştem, eniştem. Bu öyle bir şey değil, merak etme. Hani bizi dinliyor olabilir. Hı. Sen beni dinle. Ha. Dur, o Meltemciğim dur. Hayatım sen hastasın. Aa, ben sürerim reçel mi istedin sen? Hı? Ben sana sürerim bir reçel. Aa. Ben sağ olun Berma teyzeciğim hiç zahmet etmeseydiniz. O aşk olsun. Ne zahmeti? Hı? Yeter mi bu kadar? Aşk aşk olmayacak. Çok beklersin sen. Ne yapsak, bir doktoruma göstersek acaba? Yok, yok Zafer amcacığım ya. Ben biraz dinleneyim, geçer zaten. Hatta izninizle ben odaya çıkayım. Aa, ama daha tabağım bitmiş. Ama annem çok güzel bak. Hadi bitir oğlum. Aferin benim akıllı prensesim. Evet Meltem ablası, tabağımızdaki her şeyin bitmesi lazım. Yoksa iyileşemeyiz değil mi kızım? <laughs> Elif istiyorsa bitecek. Tabii. gözünü bakıyorsun öyle. Olur mu öyle şey nane şekerim? Bir sana bakıyorum, bir tabağa bakıyorum ben. yani ee, yolumda, yönümde sensin benim. İyi. Aferin. Zaten sinirim tepemde. Gözlerini uyarım. Tamam, öne bak. Dönüyorum. Tamam, dön. Aslan Bey Aslan bey sizsiniz işte görebiliyorum göbeğinizi, bacaklarınızı falan. Siz beni mi takip ediyorsunuz yoksa? Allah kahretsin o da ben senden kurtulamayacak mıyım ya? Aşan mı? Evet. Ada söyledi diyorsunuz. Aynen, aynen biz Meltem'in çocukluğunu biliriz. Nereden çıktı şimdi bu? Vallahi siz orasını daha iyi bilirsiniz de. Zaten o yüzden ben size geldim. Bu iş benim boyumu aşar. Ne demek istiyorsunuz siz Aslan Bey? Şimdi Zafer Bey, ben biraz saf görünürüm ama burnum iyi koku alır benim. Allah bir yerden alıyor, bir yerden veriyor. Ee, şimdi siz herkesin dilinden anlıyorsunuz. Ama ketumsunuz da. Halkın içinden gibisiniz ama koskoca bir lojistik şirketinin sahibisiniz de. Yani sizde böyle şey tipi var. Tam bir şey yani. Ne tipi? Ya böyle bir telefonla her şeyi çözebilecek bir insan tipi var sizde. Ada bir şey söylüyorsa doğru söylüyordur. Bence sizin komandonun yardıma ihtiyacı var. Diplere bak. Derme da dibinden ayrılmıyor aşk olsun. Kız abla o da aşk olsun istiyor zaten. Ay bence de olsun vallahi ne oluyorsa olsun. Şiştim ha. Ya senin şu manzara karşısında hiç mi için cız etmiyor? Sen ne biçim bir teyzesin ya Semin? Abla. Ne var kız? Ya biz ne yapabiliriz ki ya? Alan razı, veren razı. Yok canım. Biz burada bostan korkuluğu muyuz? Ne yapacaksın ha? Gidip durun bu nikah kıyılamaz. Siz kardeşsiniz mi diyeceksin? Evlenemez misiniz? Ne yapacaksın abla? Ne nikah Yasemin ne nikah? Sen, sen hadi git, git bir kahve yap herkese. Kız ne kahvesi? Sen kahve yap ne yapacağımı görürsün. Kız abla. Kız sen çok fenasın. Hadi, hadi. <laughs> Neyse, işte aklıma geldi ben bir... Elifciğime bakayım geleyim, uyuyordu. Sen burada dur. Hah. Aa, Belma Hanımcığım nereye? Ay kahve yapıyorduk şimdi hep birlikte oturup şöyle ağız tadıyla bir içelim diye. Oh oh. Harika. Ben bir Elif'e bakıp geleyim. Ha tamam tamam. Çabuk gelin ama soğumasın. <gülüyor> <gülüyor> Zafer amcacığım. Bir hoş geldiniz yok mu? Aa, kusura bakma kızım. dalgını biraz da görmedim. Hoş geldin. Hoş buldum. Aslan Bey, merhabalar. Evliyim ben ya. Evliyim ben. Evliyim ben. Evliyim ben. Özünde iyi bir adam gibi ama bir garip. Evet evet. Biraz öyle. Öyle. seçer